Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar bugün çok az malzemeyle 5 dakika kurabiyesi yapacağız. Yani hemen çayınızın kahvenizin yanına canınız kurabiye istediği zaman hiç beklemeden kalkıp kolayca yapacağınız, hazırlayabileceğiniz bir tarif sevgili izleyicilerim. 250 gram tereyağı ben erittim, hafif oda ısısında olacak. Margarin de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane yumurtamızın sarısını ilave edeceğiz. Beyazını da ayıracağız arkadaşlar buraya. Yüzüne sürmek için. Şöyle bir yumurta sarımız var. 250 gram tereyağımız var. Bir bardak dolusu da pudra şekerimiz var. Malzemelerimizin hepsi bu kadar arkadaşlar. Bir de kabartma tozu ekleyeceğiz. Bir paket, birazdan onu da ekleyeceğim. 3,5 bardağa yakında unumuz var. Hamur kıvamına gelene kadar yoğuracağız güzelce şöyle elimizle sevgili kardeşlerim. Hem çok az bir malzemeli hem de inanın yani kurabiye dediğim zaman aklıma gelen benim ilk tarif sevgili izleyicilerim. Yoğurt, süt, başka hiçbir şeye gerek yok. Pudra şekeriyle, unla, yumurtayla yoğurduğumuz şöyle bir güzel kurabiyemiz olacak. Çok lezzetli bir kurabiye arkadaşlar. Bütün yiyenlerin beğendiği bir tarif yani. Çabucak da hazırlayabileceğimiz şöyle gördüğünüz gibi. Bakın tereyağımızla pudra şekerimizi iyice eriteceğiz içerisinde. Şöyle içinde hiç pütür pütür iri iri kalmayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle unumuzu ilave etmeye başlayacağım. Arkadaşlar bir bardak, şöyle iki bardak dolusu unumu ve önceden açmadım. Şöyle kabartma tozumuzu da unumuzun üzerine ekliyoruz sevgili arkadaşlarım. 15 gramlık bir paket kabartma tozumuz. Şimdi bunları böyle yedire yedire gerektiği zaman un ekleyeceğiz ve güzelce yumuşacık bir hamur haline gelene kadar un ekleyeceğiz. Normalde 3-3,5 arası çok güzel geliyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi bazen de fark edebiliyor. Yumurtamızdan mı artık, tereyağımızdan mı? Sıvı yağ, yoğurt, hiçbir şey yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. Muhteşem bir tarif yani. Hem kolay hem de lezzetli. Garantili bir tarif yani arkadaşlar. Yine denediğim, yıllardır yaptığım, herkesin, bilenlerin beğendiği garantili bir tarif sevgili kardeşlerim. Hiçbir zaten yapmadan, yemeden, denenmeden arkadaşlar hiçbir tarifimi sizlere çekip göstermiyorum. Her zaman söylediğim gibi önce Yapıyoruz, ev halkıyla bakıyoruz arkadaşlar, yapıyoruz, yiyoruz. Beğenirsek ondan sonra sizlere çekip gösteriyorum. Beğenmezsek de zaten hiç yapmıyorum sevgili kardeşlerim. Kimsenin malzemesi ziyan olmasın yani. Evet sevgili izleyicilerim, hamurumuz hazır. Şöyle kıvamını göstereyim bir sizlere. Şu şekilde yumuşak, yani kolay şekil verilecek hale gelecek bir hamur olacak sevgili kardeşlerim. Şimdi bunu da böyle ceviz büyüklüğünde alacağız. İstediğiniz büyüklükte alabilirsiniz. Ayırmış olduğum şu yumurtanın beyazına sürüp sonra da bu cevizimize batıracağız. Arkadaşlar ben cevize, kırılmış cevize batırıyorum. Eğer isterseniz siz fındık da yapabilirsiniz. Benim evde ceviz vardı. Fındık yoktu. Ben de cevizli yaptım. Cevizli zaten cevizi ben çok severim. Arkadaşlar eğer ceviz yemiyorsanız fındık, fıstık evinizde ne varsa bu şekilde bakın. Önce yumurtanın beyazına, sonra da cevizimize, fındığımıza, fıstığımıza artık ne arzu ederseniz şu şekilde batırıyoruz. Bakın bir tarafına. Sonra şurada fırın kağıdı sermiş olduğum tepsime diziyorum kurabiyelerimi. Fındıklı da çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben ikisiyle de yapıyorum. Dediğim gibi evde hangisi olursa gerektiği zaman onunla yapıyorum. Büyüklüğünü küçüklüğünü yine kendiniz ayarlayabilirsiniz. İsterseniz ceviz kadar yapın, isterseniz daha küçük yapın arkadaşlar. Şöyle lokmalık daha ufak ufak da yapabilirsiniz. İsterseniz de benim yaptığım gibi ceviz gibi büyüklükte yapabilirsiniz. Şöyle bastıracağız arkadaşlar. Cevizler içerisine yapışsın ki de piştiği zaman çıkmasın yani hemen. Dökülmesin. Bazen mesela tabağa falan koyduğumuz zaman dökülüyor cevizler, fındıklar. Şöyle bakın. Şöyle güzel biraz bastırırsak bu şekilde yapışıp kalıyor arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? Bu şekilde de yapıyoruz. Hem görünüşü çok güzel, hem lezzeti güzel, hem de herkesin evinde olan malzemeler yani. Çok az bir malzemelerle yapıyoruz sevgili kardeşlerim. İnşallah yaparsınız, yersiniz, beğenirsiniz. Şöyle bu şekilde hamurumun hepsini tepsime dizeceğim.
Evet arkadaşlar, kurabiyemiz fırına gitmeye hazır. Görmüş olduğunuz gibi tam bir tepsi oldu verdiğim ölçülerinden arkadaşlar. Açıklama bölümüne ölçülerimi yazacağım. Zaten çok az bir malzemeli ama lezzeti çok güzel bir kurabiye. Hepinizin yapıp çayınızla kahvenizle yemenizi çok istiyorum arkadaşlar bu tarifi. Şimdi 200 derece fırınımı açtım, ısınıyor. Şöyle 180-190 arasına getireceğim. Piştikten sonra üzerleri hafif şöyle pembeleşene kadar arkadaşlar pişireceğiz. Altına bakacağız sevgili arkadaşlarım. Altı hafif şöyle saraldı mıydı kurabiyemiz hazır demektir. Ondan sonra da sizlere döneceğim inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, kurabiyelerimiz pişti. Fırından çıkarttım arkadaşlar. Biraz soğuması lazım aslında. Dinlenmesi lazım. Şöyle bakın, altına hafiften pembeleşti. Öyle bir güzel ceviz koktu ki arkadaşlar, kavrulmuş ceviz. Bakar mısınız? Şöyle muhteşem lezzetli kurabiye arkadaşlar. İnanın mutlaka tavsiye ediyorum hepinize. Yani kolay hemen kurabiye tarifi arıyorsanız tam aradığınız tarif diyebilirim sevgili kardeşlerim. Çok sıcak olduğu için şu anda şöyle bakın arkadaşlar. Anne kurabiyesi yapanlar bilir, onun lezzetine de benziyor sevgili kardeşler. Ama onun malzemesi fazla değişik tabii ki. Şöyle. Yani şeker meker muhteşem. Tam ayarlı arkadaşlar. Soğumadan sakın tepsiden kaldırmayın. O zaman arkadaşlar bozulur. İyice soğuyacak kurabiyelerimiz zaten tepsiden ondan sonra kendi kalkıyor. Şöyle yaptığımız zaman da bakar mısınız sevgili izleyiciler? Şekeri falan muhteşem olmuş. Tam bu bir tepsilik. Açıklama bölümüne yazacağım inşallah. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet, şifalar olsun. Şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiler, selamlar. Hoşça kalın değerli, kıymetli takipçilerim, kardeşlerim, arkadaşlarım, çocuklarımız, yavrularımız. Destek olursanız da çok memnun olurum. Rabbim razı olsun hepinizden. Allah'a emanet olun.